Bulgur pilavı için malzemelerimiz: iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı zeytinyağı, tercih miktarında tuz, bir çay bardağı tel şehriye, bir kase tavuk bulyon, bir su bardağı bulgur. Sıvı yağ ve zeytinyağını tencereye alıp tel şehriyeleri ekliyoruz. Kahverengileşinceye kadar kavuruyoruz. Ardından bulgurumuzu tencereye koyarak tercih miktarına göre tuz katıyoruz. Son olarak dondurulmuş tavuk bulyonları da tencereye ilave edip pişmesi için sıcak suyu üzerine döküyoruz. Karıştırarak tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Orta ateşte yirmi dakika pişiriyoruz. Tel şehriyeli bulgur pilavı servise hazır. Afiyet olsun.